Melih yavrum. Ne? Ne, ne yapıyorsun oğlum?
Aa kolum. Aa kolum. Aa, aa. Elimde sadece jelibon var arkadaşlar. El... Arkadaşlar yemeği olan bana versin. Şahin de geldi bakın. Öğretmenim siz ne zaman geldiniz derste? Ben sizden sonra mı geldim, lanet olsun ya. O beş dakika uykumu uyumayacaktım. Derse geç kaldım öğretmenim. Ne olur beni affedin, özür dileyim ya. Çok özür dileyim.
Daha ağzımı açmadım oğlum.
Öğretmenim bana bağırmayın. Kork, kork, korktum ya. Ben, bana bağırmayın öğretmenim, korktum, tamam mı? Bana bağırmayın.
Niye geç kaldın?
Öğretmenim ya şey oldu, bizim akşamleyin e, sular gitti, o yüzden ben de uyuyakaldım.
Sulara gitti diye sen niye uyuyakaldın?
Sular gitti, ders çalışacaktım. Sular gittiği için çalışamadım öğretmenim.
Su ne alaka evladım?
Ya pardon ya, ne suyu ya, şey gitti, doğalgaz, e, hangisiydi ya? Ha, elektrikler gitti, lambam yoktu. O yüzden annem dedi yat dedi, sabah kalkınca yaparsın dedi. Ben de beş dakika uyudum.
Tamam tamam sus tamam aferin.
beş dakika uyuyakaldım, ondan sonra bana yap hocam.
Tamam.
Öğretmen beni affetti, bir daha geç kalmayacağım.
Tamam şimdi derse geçiyoruz arkadaşlar.
Derse mi geçiyoruz? Tabii ki öğretmenim. O zaman defterimi çıkarayım mı?
Çıkarma. Aklında tutacaksın. Merdivenin...
Neden? Neden hakkımı tutayım ya?
Oğlum sözümü kesme. Oğlum sözümü kesme.
Tamam öğretmenim.
Merdiven bitiminde önünde geniş bir alan belirdi. Bu yerin sonunda ise bir duvar vardı. Sağlam bir taş duvar.
Bir duvar vardı. O duvardan Osman zıplayarak bize çay getiriyordu öğretmenim.
Nereden bildin lan?
Değil mi? Biliyorum ben bunu. Okudum çünkü öğretmenim.
Tamam yüz.
Oley be, yüz aydım önünde. O zaman öğretmenim öğle tatiline geldik mi?
Beş dakika daha var. Annesinin yüzü dosdoğru ona döküldü. O dar boşlukta yatıyordu. Ona çağırır gibi bakmaktaydı. Ne bakıyorsun oğlum?
Sizi dinliyorum öğretmenim. Ne zaman başlayacak böyle teneffüsü?
Bakayım saatime.
Öğle teneffüsü gelsin artık, karnım çok acıktı.
Evet servisi geldi. Hadi yemek yiyin. Sonra yine derse geçeceğiz ha.
Ne? Ne var lan a**ım?
Ben de versene.
Al kanka. Şaka yaptım, gel gel.
Ya ver şunu ya.
Ya dur.
Ver. Ver.
Her yer ekmek kırıntısı yaptın.
Ya şunu ver.
Çarpacak. Aa dur, dökülecek, değecek hale. Ay.
Ver.
Dökme ama.
Al.
Gerizekalı, hepsini istedim sana. Ben yemek yiyecektim, şimdi ne içeceğim?
Şunlar. Ver.
Sakin ol, vereceğim.
Ver.
Sakin ol, vereceğim. Şu kadarcık versem yeter ama.
Tamam onu sen ye.
Ya!
Onu sen ye.
Bana ne, al bunu.
Lan çikolatası bile yok üstünde.
Ya var işte, çikolatayla aynı yerde.
Ya onu ver, ben istiyorum.
Çikolatayla aynı yerde pişmiş bu, al.
Olsun, ben onu istiyorum.
Alma sen alma be.
Melih. Mehmet suyunu versene. Teşekkür ederim. Osman Aviç. Bir daha bana ters cevap verirsen seni yok ederim çocuk.
Size pardon hocam.
Tamam. Hemen derse geçelim.
Evet hocam, nerede kalmıştık en son, hangi derste kalmıştık?
Eğer uslu durursanız erken salacağım size.
Erken salarsa giderim tavuk döner yer. Ay yok lan, benim çantamda bisküvi vardı, dur ben onu yiyeyim.
Şimdi konumuza dönelim arkadaşlar. Fazla zamanımız yok. Bir kez daha Siyam ikizlerine örnek vereceğim. Onların her zaman birbirine uyumlu olduklarını söylenemez. Melih ne yapıyorsun oğlum?
Aa kolum. Aa kolum. Aa. Aa. Dersi dinliyorum öğretmenim. Aa kolum. Gerçekten vurdum.
Devam ediyorum. Tam da bu yüzden işte sürekli oldu. Lan ne yapıyorsun sen?
Ders kitabımı çıkarıyordum öğretmenim hocam.
Kitapla işimiz yok ki oğlum.
Ha doğru söylüyorsunuz ya. Hemen dinliyorum sizi öğretmenim, anlatın. Anlatın hocam.
Bir başka da işte söylemek istediğim insan. Oğlum bak o bisküvi yersen diğer arkadaşların senin yüzünden geç çıkacak.
<laughs> Elime düştünüz keratalar, bana öğle tatilinde yemek ısmarlayacak mısınız lan?
Oğlum bu bisküvi yersen var ya seni çıkışta döverim ha bak çocuk beni dövme.
Ya dövsen ne olacak oğlum? Bana kim tavuk döner ısmarlayacak? Demek hiçbiriniz ısmarlamıyorsunuz ha.
Son kez uyardım çocuğum. Bir daha eline alırsan o çantayı
Ismarlıyor musunuz lan bana tavuk döner? Geç çıkıyorsunuz lan hepiniz.
çıkışta döverim ha bak çocuk beni dövme.
Kimi dövüyorsun lan sen? Ha? Kimi dövüyorsun lan? Ha? Kimi dövüyorsun oğlum?
Melih yavrum. Ne?
Valla geç çıkıyorsunuz. Ha ha ha.
Evet arkadaşlar. Dersimiz bitmiştir. Melih dışındaki herkes yemek yemeye gitsin.
Bitti ya.
Melih sen sınıfta kalıyorsun, cezalısın.
Bana ya, ben sizi kalıyorum. Sen sizi kal, ben sizi kalmam.
Evet. Vur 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 vur.
Ben sizi kalıyorum.
<laughs> Günaydın arkadaşlar.
Günaydın hocam, nasılsınız baba?
İyiyim yavrum.
Aa, ben de iyiyim hocam, nasılsınız tekrardan?
Bugünkü konumuzu
Görüşmeyeli çok zaman oldu hocam.
Melih yavrum, bugünkü işleyeceğimiz konumuzu sen çok beğeneceksin.
Biyoloji.
Hayır.
Üreme.
Hayır. Hayır. Ulaşma oğlum.
Buldum. Çay nasıl üretilir?
Hayır.
Kız nasıl tavlanır?
Hayır.
Hangisi o zaman?
Bugünkü konumuz yavrum Bugatti Veyron.
Bugatti Veyron mu? <laughs> Bugatti Veyron'da ne var hocam?
<laughs> Şaka maka gençler. Bugünkü konumuz
Bugatti Veyron reklamını yapsak ne olur? Kimse alamaz zaten. <laughs>
Bugünkü konumuz arkadaşlar aşk olayları.
Aşk olayları mı?
Evet.
Hocam ben o konuya karşı zaafım var yani, o konuyu konuşmak istemiyorum hocam. Her neyse, şu anki konumuz bence çocuk nasıl olur?
Mesela Melih.
Onu öğretin bize.
Bence çay nasıl yapılır?
Çay nasıl yapıldığını Osman Kabadayı arayıp hemen öğrenelim.
<laughs> Nasıl denir?
Osman Bey, sizi bir röportaj için aradım.
Evet Melih Bey, buradayım.
Ee, çay nasıl yapılır? Bize bunu anlatır mısınız kısaca?
Bizim okulumuza çay sponsoru olun.
Çay nasıl yapılır? Ee,
Çay nasıl yapılır? Bize bunu kısaca anlatır mısınız?
Rize'de bizim tarlalarımız var orada.
Tamamdır, teşekkür ederim. Hocam çay nasıl yapıldığını öğrendiğime göre artık öğle tatiline, öğle yemeğine geçebiliriz.
Öyle yemeyeceksin ama bir şey unutma.
Çay içmeyi.
Çay iç.
Helal be, yürü be, Çaycılar Kulübü, Çaycılar Derneği.
Afiyet olsun çocuklar. Bol bol çay için.
Oh be, sonunda karnım acıkmıştı ya diyeceğim de. Hep tatlı, hep tatlı. Nerede et döner mi, et döner buradan, et döner, dört döner.
Kanka, kanka, kanka çay var.
Ya ne var ya? Lan.
Çay var mı?
Çay may yok burada. Osman'ı ara, o sana götürür çayı. Şunları yiyeyim azıcık. Oğlum ben bunlarla doyurmam ki ya. Bana yemek çek lan elini.
Kanka şundan bir tane ver.